Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Aynı zamanda G M dergisinin de yirminci yılı, yirminci yılını kutluyoruz.
yirminci yılı.
Onun için de <laughs> onun için de sizden birkaç cümle almak istiyoruz efendim.
Ben bilgi almadan gelmem. G M dergisi de aslında son dönemde ağırlıklı olarak insanlar basılı medya, e, gazete vesaireye çok itibar etmese de hakikaten yirmi senedir hem çizgisini korumuş hem sektöre e, bilgi vermek ve sektörün önünü açmak, onun vizyonunu genişletmek anlamında ciddi çabalar sarf etmiş bir dergi. Bugün dijital ortamda da kendisini gösteriyor. Dolayısıyla diğer birçok dergimiz gibi G M dergisi de biz sektörde çalışanların, iş sahiplerinin, yani bu sektörün tüm paydaşlarının feyz alacağı, okuduğu zaman keyif alacağı bir dergidir, bir yapıdır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Rica ediyorum.
İyi eğlenceler diliyorum.
Sağ ol kızım.
Ödüllerini alacaktır diye düşünüyorum.
E, biliyorsunuz yirminci yılımızı kutluyoruz. Dile kolay.
Hmm.
Gecemizle alakalı aynı zamanda G M dergimizle ilgili neler söylemek istersiniz?
G M dergisi bizim Point olarak da çok önemli bir dergidir. Burada çünkü bazı özellikle profesyonel otelcilerin e, düşüncelerini çok güzel bir şekilde dile getiriyor ve bu e, G M dergisi üzerinden de herkese yayılabiliyor ve bu bizim için çok değerli bir dergidir. E, o yüzden çok mutluyuz bu konuda sizlerle beraber çalışmaktan.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İyi eğlenceler diliyorum size.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Bu sene G M dergisi yirminci yılını kutluyor.
Evet.
Dile kolay. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Duygularınızı alalım.
Vallahi şu anda tabii ki Selçuk abimizi çok eskiden tanırız. Kendisinin başladığı noktayı da biliyoruz. Bu hale gelmesi gerçekten bizi çok gururlandırıyor. Hani kendisi gerçekten çok artı değer katıyor. Yani yirmi, otuz, kırk, elli de inşallah hep bunlara şahit olmak isteriz ve G M ailesinin başarılarının devamını diliyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Görüşmek
Ve G M dergimiz var. Sektör için çok önemli bir yeri var. Dergiyle ilgili neler söylersiniz? yirminci yaşını kutlayacağız.
Yani tanıyorum, ilk kuruluş gününde de vardım. Bilgilendirme, araştırma çok önemli bizim sektörümüzde. Çünkü bilgi almadan da doğruyu bulamıyorsunuz. G M burada önder bir dergi. Bunu özellikle otel genel müdürleri çok iyi biliyor. Bu anlamda kutlarım G M dergisini ve o dergiyi yaratan tüm ekibi.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
E, bu arada G M dergisinde yirminci yılını kutluyoruz bu arada. E, bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
G M dergisi sektörde çok güzel işler yapıyor. yirminci yılınızı tekrar tebrik ediyorum. Umarım daha nice yirminci yıllara.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sonra o zaman G M derginin de yirminci yılındayız efendim.
Tebrik ederim.
Birkaç kelime daha alalım sizden. Sizi de çok yormayalım.
Yo, estağfurullah. G M dergisi ilk kurulduğu andan beri Selçuk'la sağ olsun görüşüyoruz, biliyoruz arkadaşımız. Çok büyük emekleri var ve büyük katkıları var. Takipçisiyiz. İnşallah bir yirmi yıl daha, bir altmış yıl daha devam eder.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz size.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Başarılar.
Tebrik ederim.
Efendim G M dergimiz var. yirminci yaşını kutlayacak. Dergi hakkında bilginiz vardır diye düşünüyoruz.
Elbette, tabii ki.
E, sektöre nasıl bir katkısı var sizden duyabilir miyiz?
Ee, Özellikle röportaj bölümlerini çok severek okuyorum, takip ediyorum. E, sektörün geniş bir yelpazedeki e, geri bildirimlerini, düşüncelerini almış oluyoruz bu sayede. E, derginin hani basım kalitesinden e, tüm dizaynına kadar da başarılı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İki mutluluğu bir arada yaşıyoruz. G M dergimizin de yirminci yaşını kutlayacağız. Turizm sektörüne sizce G M dergisinin nasıl bir katkısı var?
G M dergisi e, insan odaklı, kariyer odaklı. Özellikle e, bu noktada çok büyük katkısı oldu. İnsanların birbiriyle buluşmaları ve bununla e, turizm yayıncılığında özellikle Antalya merkezli böyle kaliteli bir yayının sektöre değer kattığını düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Zamanda, aynı zamanda G M dergisinde yirminci yılı biliyorsunuz.
Evet, yirminci yılı ilk, ilk, ilk burada başlamış bildiğim kadarıyla Mirage Park Resort'ta.
Hemen onu da araya sıkıştırayım. Evet, burada başladı.
E, Mirage Park Resort'a da teşekkür ederiz. yirminci yılında burada tekrar ev sahipliği yaptığı için.
Evet.
Selçuk Bey'e de çok teşekkür ederiz. Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bitiriyoruz. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Size çok fazla bekletmek istemiyoruz. Biliyorsunuz ki G M dergisi yirminci yılını kutluyor.
Evet.
Bu konuyla da ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla yaşımın ya e, benim ömrümün yarısı e, neredeyse e, bence çok büyük bir başarı. E, bu kadar her şeye rağmen yani e, te- e, en iyi şekilde tanıtmaya çalışıyorlar. E, bence nice e, yirmi yıllara, kırk kırkıncı yıllara, işte yüz ya inşallah yüzüncü yıllarda da e, sürdürmesini diliyoruz yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Oluyoruz yani.
Peki bu sene biliyorsunuz yirminci yılımızı kutluyoruz. Bununla da ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, e, yani yirmi yıldır çok istikrarlı bir çizgide gidiyorsunuz. E, bu da bizi mutlu ediyor. Hiçbir şeye bağlı olmadan, bağımsız ve tüm sektör paydaşlarına eşit derecede yaklaşıyorsunuz. Bu da çok hoşumuza gidiyor. E, bundan sonra da e, başarının devamını diliyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Sağ, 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 teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Da gönülden kutluyoruz tabii.
Ve G M dergimizin yirminci yaşını kutlayacağız.
Evet.
Dergi hakkında bilgi sahibisinizdir, okumuşsunuzdur elbette ki.
Ben POYD'un kurucularındanım ayrıca ve o dergi biliyorsunuz POYD'la beraber başladı.
Evet. Evet.
Selçuk kardeşimiz özellikle e, önce POYD'da böyle bir şey yapalım diye başlattı ve sonra da ilerletti onu, daha da geniş kapsamlı hale getirdi. O dergi de çok takdire şayan ve sektöre çok ciddi katkı yapıyor.
Soracağım da buydu. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
Biz G M dergisiyle ilgili birkaç cümle almak isteriz. yirminci yaşını kutlayacağız. Turizm için, Antalya için önemli bir değer. E, harıl harıl çalışan bir ekip var. Neler söylersiniz?
Ee, G M tamamen Türk turizmi geliştirmek için yayın yapan, yirmi yıldır yayın yapan bir e, ihtisas dergisi. E, ve bu sene e, yirminci yaşında e, ve yirmi yıl ne kadar çabuk geçiyor ve bu süre içerisinde birçok Türk turizmcisini, e, yatırımcısını, e, çalışanını e, sayfalarımıza taşıdık. Oluşumlarını, Gelişmeleri, e, geliştirmeleri sayfalarımıza taşıdık. Bunda çok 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 gurur duyuyoruz. E, bu sektöre bunları e, takdim edebilmekten dolayı çok kıvanç duyuyoruz. Türk turizmi, Türk turizmcisi her şeye layık, her şeyin en iyisine layık ve dünyanın da en iyileri olduğunu düşünüyorum. E, bundan dolayı da e, büyük bir vatan sevgisiyle bu görevini yerine getirmeye çalışan Türk turizmcisine biz de e, yardımcı olmak, onlara bir nebze e, enerji vermek için e, G M Turizm ve Yönetim Dergisi'ni yirmi yıldır e, sunuyoruz okuyucularımıza.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, biliyorsunuz G M dergisi bu sene yirminci yılını kutluyor efendim. Bununla da ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz sizden?
E, o da gene e, Q M e, Manage, şey, Awards'lar kadar çok önemli bir e, unsur. Turizmde her zaman bir yazılı bir organ olması gerekiyor. Ben Almanya kökenliyim. Orada turizmle ilgili bir sürü yazılı e, haftalık, aylık dergiler ya da işte magazinler çıkıyor. Türkiye'de de bu e, G M dergisi bir öncü dergi bu konuyla ilgili.
Evet.
Sektörle ilgili alınabilecek, eskiden TÜRSAB'ın bir dergisi vardı. Ayda bir çıkardı. Hala çıkıyor mu bilmiyorum ama yani daha çok da bir şimdi G M dergisi okunuyor. Hakikaten sektörü dile kolay, süre, sürdürülebilirlik var burada.
yirminci yılda aslında dile kolay.
Yani bir e, emek var. Bu emeğin karşılığını aldığını düşünüyorum. Yani çünkü yirmi yıl emek, yani karşılığını almasa zaten yirmi yıl sürmezdi.
Tabii.
Sektörle ilgili çok güzel bilgiler alıyoruz G M dergisinde. Ee, her geldiğinde seve seve bakıyoruz veya çıkmasını dört gözle bekliyoruz her zaman.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık efendim.
Teşekkür ederim.
Kırmadınız bizi. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Başarılar.
Biliyorsunuz G M dergisi yirminci yılını kutluyor. Bununla da ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Her ay okuduğumuz keyifli bir dergi diye başlamak isterdim ama daha önemlisi şu, orada sektörün dinamiklerini canlı tutabileceğimiz çok farklı görüşlerin bir araya geldiği sektör temsilcileri var. Bu daha önce bir araya gelemeyen, gelemeyen ya da gelmekte zorlanan insanlar, özellikle mesleki anlamda G M'in bir çatı olması ve öncü olması ve her kesimin, hatta sadece turizm sektörü değil, e, sivil kamu kuruluşlarının ya da vatandaşın bile takip ettiği, e, orada varsa, doğruysa ki doğrudur çünkü onlar doğru yönlendirir.
Evet.
Aslında G M burada güveni sağladı. Bu G M'in yirminci yılıyla beraber artık yirmi biri daha merak ediyor insanlar. Ben merak ediyorum açıkçası çünkü sürekli bir değişim var. Değişimin olduğu yerde yenilikçilik var. Artık o gelenekçi yapıdan kurtulup yenilikçi bir yapıya büründüğünü görüyorum. E, artık önümüzdeki sene daha dijital bir dünya sunacakları kanaatindeyiz. Çünkü artık basılı medyadan dijitale dönüyor.
Her şey dijitalleşiyor artık.
E, bunu da ben G M'in başlattığı anda yirmi birinci yılını daha da taçlandıracağı kanaatindeyim.
Evet, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, iyi eğlenceler diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ve bu yıl bir başka mutluluğu daha yaşayacağız. G M dergimizin yirminci yaşını kutlayacağız. yirmi yıl yayın yapmak oldukça önemli. Dergiyle ilgili neler söylersiniz? Elbette ki takip ediyorsunuzdur.
Dergi işi çok zor. Ajans tarafında da çok bulunduğum için biliyorum. yirmi yıl boyunca G M dergi gibi bir dergiyi doğru düzgün ayakta tutabilmek, onu yükseltebilmek o kadar kolay değil. Bu büyük bir emek ister.
Süreklilik arz etmiş bir durumdur. Dolayısıyla G M Dergi'yi yirminci yaşından dolayı kutluyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.